Biliyorum sen de bu iş ciddiye binsin istiyorsun ama ben o adam değilim o yüzden bitirelim. Yani bence 5 yıllık bir ilişki böyle bitmemeliydi ama peki sen nasıl istersen. Esra seninki nişanlanmış. Ne? Saçmalama ne diyorsun? Kim ne? Ver bakayım şunu. Vallahi ben de anlamadım. Ay bu tanıdık da değil bu yeni biri. Ya iki haftada nasıl yeni biriyle nişanlanırsın ki? Ya, evlenecektin madem 5 yıllık benle niye evlenmedin? Hay tamam sen okeysin iki kabul etti. Beş yıl bende staj mı yaptın? Nasıl olmuş? Bu ne saçmalık? Nasıl? Bana bir anlat. Beş yıl önce çıktığım bu zorlu yolda oluşturduğum güveni, inşa ettiğim sadakati ve bütün güzel anıları hiçbir sebep yokken sizlerin desteğiyle <laughs> Şimdi sadece iki haftadır tanıdığım biriyle evlenirim. <laughs> Özür dilerim vermek üzere derneğimizin başkanı 10 yıllık ilişkisini bitirip 3 hafta sonra onun en yakın arkadaşıyla nişanlanan o <laughs> Bu genç kardeşimiz görül isterdi ki 12 yıl, 15 yıl sonra terk edip mal gibi bıraksaydı. Ama neticede 5 yılda